Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in yedinci bölümünün on üçüncü dersindeyiz. Eşşeriatü şeriat. Ve harace benu İsrail'e, İsrailoğulları çıktılar min ayşil behaimi, hayvanların yaşayışından ila ayşin nasi, insanların yaşayışına. Ve saru oldular, yaişune yaşıyor oldular, fil berriyeti çölde, kel ehraril eşrafi e, şerefli hürler olarak. Ehrar, hür kelimesinin e, cem'idir. E, hurrun, hurrani, ehrarun, eşraf da şerif kelimesinin e, cem'idir. Şerif, şerefli, eşraf, e, şerefliler cem'. Hünalike orada ihtacu ila şeriatin ilahiyetin, ilahi bir şeriata ihtiyaç duydular. Tahkumu beynehum, aralarında hükmedecek ve tuniru lehumus sebile, onlara yolu aydınlatacak bir şeriata ihtiyaç duydular. İnnel insane, şüphesiz ki insan, la yestati'u güç yetiremez, en yaişe ke insan, bir insan olarak yaşamaya güç yetiremez. İlla bi şeriatin ilahiyetin, ancak bir ilahi şeriat ile buna güç yetirebilir. Ve illa bi nurin min rabbih, ve ancak Rabbinden gelecek bir nur ile buna güç yetirebilir. El alem kulluhu, alemin tamamı zalamın karanlıktır. Fi zalamın karanlık içinde karanlıktır. İlla men eşraka lehu nurun min rabbih, İlla men ancak o kimse ki eşraka parlamış, lehu onun için nurun bir nur, min Rabbi Rabbinden bir nur kendisi için parlamış. Ve zâlike nuru, o nur, huve nurul enbiyai, peygamberlerin nurudur. Ellezî, o nur ki yehtedi bihin nâsü, insanlar onunla yol bulurlar. Yol, e, yollar içerisinde yol seçerler, doğru yolu bulurlar. Ve men kim ki lem yehtedi hidayet bulmadı, bihaden nuri, bu nur ile yolunu bulmadı ise, doğru yolu bulmadı ise, kâne fî zalalin, e, sapıklık içinde olur. Yehbitu, yolunu şaşırır. Habta aşvâe, gece körünün e, yolunu şaşırması gibi. E, geceleyin e, göremeyen bir insan durumunu düşünün. E, böyle bir insan e, yürüdüğü takdirde gece vaktinde nasıl ki yolunu şaşırır, işte e, bu e, ilahi nur ile e, nurlanmayan, e, bununla e, yolunu, e, doğru yolu bulmayan kişi Bu şekilde yolunu e, şaşırır, hak yolu bulamaz, kaybeder. Fel akaidu, akideler, inançlar, bi gayri hâzen nuri, bu nur olmadan inançlar evhamın, vehimlerdir, e, kuruntulardır ve hurafatun, hurafelerdir. Yadhaku minhel atfal, çocuklar onlara güler. O derece e, hurafeler, o derece vehimlerdir. Ema semi'tum, duymadınız mı akaidel müşrikine, müşriklerin inançlarını, vel küffari, kafirlerin, vel yahudi, Yahudilerin, vel nesara, Hristiyanların, ve hurafatim, onların hurafelerini, ve esatirahum, ve onların efsanelerini, uydur, uyduruk hikayelerini duymadınız mı? Vel ilmü, ilim cehlün, cehalettir, ve zannun, zandır, ve tahminun, tahmindir, ve şekkün, şüphedir. Tabi burada ilim derken mutlak ilmi söylemiyor. Yani onların ilmi. Onların ilmi e, cehalettir, zandır, tahmindir, şüphedir. İn yettebi'ûne illa zan. Onlar yalnızca zanna tabi oluyorlar. Ve inne zanne, şüphesiz ki zan, la yugni minel hakkı şey'a. Gerçeğe dair hiçbir şey ifade etmez. La yugni e, ifade etmez, minel hakkı, gerçeğe dair şeyin hiçbir şey ifade etmez. İnanç konusu, akaid konusu kesin şeylere dayanır, yakine dayanır, zanna dayanmaz. Vel ahlaku, ahlak, e, yani onların ahlakı tefritun ve ifratun. İfrat ve tefrittir. Tefrit bir şey de e, gereğinden az yapmak, kusurlu davranmak. E, ifrat ise e, yapma hususunda aşırıya gitmek. İkisi de yanlıştır. E, İslam orta yoldur. E, olması gerektiği gibi yapmaktır bir şey. Ve taksirun, kusurlu davranmadır. Ve israfın haddi aşmadır. Ema ra'eytum, görmediniz mi? Ellezîne lâ yettebi'ûnel enbiyâe, peygamberlere tabi olmayanları görmediniz mi? Keyfe yehdimûnel hukûke, nasıl hakları çiğniyorlar. Ve keyfe yucavizûnel hudûde, nasıl sınırları aşıyorlar, hadleri aşıyorlar, hadlerini aşıyorlar. Ve keyfe nasıl yettebi'ûnel heva, heva hevese tabi oluyorlar. Bakarsınız bir kanun koyarlar, çıkarırlar. O kanuna e, Puta tapar gibi taparlar adeta. E, Allah'ın e, kanunlarına aykırı da olsa e, onu uygulamaya çalışırlar. Puta tapar gibi taparlar. Fakat ne zaman ki menfaatlerine dokunur oldu, o helvadan e, putu e, yer gibi onu yerler, onu aşarlar, çiğnerler. Vel hukmü hüküm ve siyasetü siyaset zulmün zulümdür ve istibdadun zorbalıktır. Burada yine hüküm derken onların hükmü, yani onların idaresi, onların siyaseti zulüm ve zorbalıktır. Ve habtun fi emvalin nasi, insanların malları konusunda yoldan çıkmaktır. Yani insanların e, mallarında e, hak hukuku gözetmemek ve hukukihim, insanların hakları konusunda ve dimaihim, kanları konusunda. Ema ra'eytum ulil emri, e, idarecileri görmediniz mi? Emir sahiplerini, idarecileri. Hangi idareci, idareciler? Mimmen la yehâfûnallâhe, Allah'tan korkmayan ve la yettebi'ûne şeriate, şeriate uymayan idarecileri görmediniz mi? Keyfe yehûnûnel emanati, nasıl da emanetlere karşı e, hainlik yapıyorlar, hıyanet yapıyorlar. Ve keyfe ya'bethûne bi emvalillah, nasıl da Allah'ın mallarıyla oynuyorlar. Yani e, Allah'ın mallarını kötüye kullanıyorlar. Ve keyfe ya'bethûne, nasıl oynuyorlar? E, bi dima'in nasi, insanların kanlarıyla ve hukukihim, haklarıyla. Ve keyfe ista'bedun nase, nasıl da insanları köleleştirmişler. Ve cealuhum şi'an, onları e, gruplara ay- ayırmışlar. Böl, parçala, yut mantığıyla. Yezbahune ricalehum, onların e, erkeklerini boğazlıyorlar. Ve yestehyune nisahum, kadınlarını sağ bırakıyorlar. Ete'lemu, e, bilir misin? Kem kutile fil harbil ula, birinci e, Dünya Savaşı'nda ne kadar kişi öldürüldü bilir misin? Ve kem kutile fil harbi thaniyeti, ikinci Dünya Savaşı'nda ne kadar kişi öldürüldü bilir misin? Ki e, Birinci Dünya Savaşı'nda e, ne kadar kişi öldürülmüş dipnotta belirttiğine göre e, sekiz milyon beş yüz kırk üç bin beş yüz on beş kişi Birinci Dünya Savaşı'nda e, öldürülmüş. Kişilerin toplam sayısı sekiz buçuk milyondan fazla. E, Birinci Dünya Savaşı'nda yaralanan e, kişiler de e, otuz e, milyona yakın kişi.
Ee, İkinci Dünya Savaşı'nda ise toplam e, öldürülmüş ve yaralı olan kişilerin toplam sayısı e, elli milyondan az değil diyor. elli milyondan az değil. Yani zayiat İkinci Dünya Savaşı'nda e, daha fazla olmuştur. Ki bunlar e, hiçbirisi, bu savaşların hiçbirisi hakikati egemen kılmak için yapılmamış, hep dünya hırsıyla, e, dünya tutkusuyla gerçekleştirilmiştir. Fel alemu kulluhu, alemin tamamı, zalamın fi zalam, zalamın karanlıktır, fi zalamın karanlık içinde, fi zalamın karanlık içinde. Düşünün, karanlık içinde bir karanlık, onun da içinde bir karanlık. Katmerli karanlık. İlla men eşraka lehu nurun min rabbih. Ancak kendisine Rabbinden bir nur parlayan kişi müstesna. Onun için karanlık değil, aydınlıktır. Ayet-i kerime zulümatun karanlıklar, ba'duha fevka ba'din. Bir kısmı bir kısmının üstünde olan karanlıklar. Yani karanlık üstüne karanlıklar. Cem ifadesini kullanıyor. Zulümat, zulmetün, zulmetani, zulümatun. E, cem olunca ki haliyle karanlıkların sayısının en az üç olması gerekir ki cem olabilsin. Çoğu içinde sınır yok. İzâ ahrace yedehu, elini çıkardığı zaman lem yeked yeraha, neredeyse elini göremeyecek. O derece karanlık. Affedersiniz, yanlış oldu. E, neredeyse onu göremez değil. Onu görmeye yaklaşamaz. Yani bırakın görme işini, lem yeked yaklaşamaz. E, yeraha, onu görmeye yaklaşamaz. Yani bırakın onu görme işini, görmeye yaklaşamaz bile. O derece karanlık. Ve men kim ki lem yec'alillahu lehu nuran, Allah kendisi için bir nur e, nasip etmemişse fema lehu min nur, onun hiç nuru yoktur. Ve nebiyyü, peygamber, yuallimun nase, insanlara öğretir. Neyi öğretir? Keyfe ya'budunallah, Allah'a nasıl ibadet edecekler? Ve kezalike aynı şekilde yuallimuhum, onlara öğretir. Keyfe yuamilu ba'duhum ba'dan, birbirleriyle nasıl muamele edecekler? Birbirlerine karşı nasıl davranışta bulunacaklar? Ve nebiyyü, peygamber, yuallimun nase, insanlara öğretir. Adabel hayati, hayatın edeplerini öğretir. Me'e adabid din, dinin edepleriyle birlikte. Ve yuallimuhum, onlara öğretir. Adabel ekli, yemenin adabını, edeplerini ve edebe şurbi, içme edebini ve edeben nevmi, uyuma edebini ve edebel meclisi, meclis edebini, oturma kalkma ve edebe kulli şeyin, her şeyin edebini öğretir. Ve yuallimuhumul adabe, onlara edepleri öğretir. Adab kelimesi edep kelimesinin cemidir. Edebin, edebani, adabın. Kema yuallimul validu şefiku, nasıl ki şefkatli baba öğretir ebnâehul e'izzete, aziz evlatlarına. Ve nasu, insanlar kel etfali sigari, küçük çocuklar gibidirler. Yahtacune fi kiberihim, e, büyüklüklerinde ihtiyaç duyarlar. Büyük iken insanlar ihtiyaç duyarlar. İla terbiyetil enbiyai, peygamberlerin terbiyesine ihtiyaç duyarlar. Ekthera mimma yahtacune fi sigarihim, küçüklüklerinde ihtiyaç duyduklarından daha çok ila terbiyetil abai, babaların terbiyesine. Şunu ifade ediyor cümle olarak e, ifade edecek olursam bu paragrafı. İnsanlar küçükken babaların e, babalarının e, ihtiyaç e, terbiyesine, eğitimine ne kadar çok ihtiyaç duyuyorlarsa e, büyük oldukları zamanda, büyüdükleri zamanda peygamberlerin e, terbiyesine e, o ihtiyaçtan daha fazla bir ihtiyaçla ihtiyaç duyarlar. وَالَّذ۪ينَ, o kimseler ki lem yetelakkav, almamışlar hâzihi terbiyeten nebeviyete, bu, bu nebevi terbiyeyi, eğitimi almamış olan insanlar وَلَمْ يَتَعَلَّمُ الْآدَابَ, edepleri öğrenmemiş olan minel enbiya, peygamberlerden edepleri öğrenmemiş olan kişiler ke eşcaril berriyeti, e, çöl ağaçları gibidirler. O çöl ağaçları ki nebetet, bitmiş, yani yeşermiş ve neşeet, gelişmiş bir nefsiye, kendi kendine. Feyura fiha. Ee, burada bir baskı hatası var. Ee, çünkü yura e, fiil mudari, e, müfret, müze, e, müzekker, gaib, e, meçhuldür. Meçhul olunca e, haliyle e, naib, naib fail gelir. Naib fail de merfu olur. E, yani feyura fiha ivecun ve şevkun ve fesadun olması gerekirdi. Ya da ki daha doğrusu şöyle demektir. Çünkü ivecen, şevken, fesaden üçünün de beraber yanlış geldiğini söylemektense e, fetera, burada noktalar e, yukarıya e, konulacağına aşağıya konulmuş. Fetera, fetera görürsün, fiha sen görürsün, ivecen ve şevken ve fesaden. Yani bu şekilde düzeltelim.
Ve neşe'et bi nefsiha, kendi kendine yetişmiş. Fetera, görürsün, fiha onlarda ivecen e, bir eğrilik görürsün ve şevken diken görürsün ve fesaden ve fesat görürsün, bozulmuşluk e, görürsün. Böyle biçimsiz bir halde e, olabi, e, olabiliyor haliyle bu şekilde olan ağaçlar. E, bu arada şunu da e, ifade edeyim. İçinizden bu dersleri takip ederken e, bu kitabın tercümeleriyle e, mukayeseli olarak dersleri takip edenler olabilir. Veya içinde geçen ayet-i kerimeleri e, mealleriyle, meallerine de bakarak e, bu şekilde mukayeseli olarak takip edenler olabilir. Bir farklılık gördüğünüz takdirde, e, farklılık dediğim lafzi bir farklılık değil. Yani bir ifade farklılığından kaynaklanan bir farklılık değil. Manayı değiştirecek boyutta bir farklılık. Daha açık söyleyeyim, bir ikisinden birinde bir yanlışlık olmalı dediğiniz durumlar olduğu takdirde lütfen bunu bildirin bana. Videonun yorumlar kısmında da yazabilirsiniz veya Telegram gruplarında olan kişiler Telegram'a da yazabilirler. Bu şekilde olur ya hata benim olabilir. O tercümelerde ve meallerde hata olabilir. Gözden geçirelim, bakalım, araştıralım. Doğru olan e, neyse bu şekilde ortaya çıkması kolaylaşmış olur. Allah Celle Celaluhu cümlemizi hakikatin peşinde olan, hakikatin ortaya çıkması için e, gayret gösteren, bu konuda hiç ödün vermeyen kullarından eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.